Arkadaşlar selam. Yeni demeyeyim. Minecraft videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar ben biraz oynadım. Yani çok unutmuştum ya. Arkadaşlar biraz gezdim dolaştım. Bir tane köy buldum arkadaşlar. Şu an gösteririm. Köy buldum arkadaşlar yani. Şöyle loot yaptım yani. Çok. Bütün şeyleri topladım. Biraz odun kasalım arkadaşlar. Gece olmaya başladı. Karnım da aç zaten, birazdan yerim yemekleri. Şöyle odun kırmaya başladım. Ben buradan taşınacağım arkadaşlar ya. Zaten arkadaşlar kısa kısa video atacağım her gün. Her gün ha. Cidden her gün. Her gün Minecraft videosu atsam çok güzel olmaz mı? Efsane olur. Arkadaşlar ben de her gün video atmak istiyorum ama olmuyor ki. Bir işim çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yatalım mı ya? Akşam oldu mu? Yok olmadı. Bir de ben çok kötü geliştim ya. Vallahi çok kötü geliştim. Arkadaşlar ben zaten video atmazsam video izliyordumdur. Şöyle bir tane crafting table yapalım. Şuradan hemen aramadan. Hiç uğraşmayın. Şöyle çubuk yapalım bir tane. Şöyle çubuk. Lan kılıç niye yaptı? Ya. Şöyle taş var, tamam. Şimdi taş devrine geçmemiz lazım. Arkadaşlar yani beş dakikalık videolar gelecek her gün. Yani kısa kısa videolar ben de atmak istemiyorum ama yani yapacak bir şey yok. Siz de durun yani bir gün. Aha zombi geldi. <gasps> Korktum. Dur abi şunu yapmam gerekiyor ama. Taş kılıç değil. Şöyle çubuk. Abi geldi. Ben de yatacağım. Çekil lan. Abi ben burayı niye kırdım ya? Mal mıyım? Ya böyle yanına yattım.
Tamam. Ben burada mı yaşıyorsun? Aa bak buradan savaş yapabiliyoruz. Gel lan. Lan gel. Lan oğlum. Heh, sonunda tıkladım. Abi burada çok kötü ya. Ben arkadaşlar şunu kesmeye gideceğim. Golemi ölürsem de yapacak bir şey yok. Vurup kaçacaktık değil mi? Uy! Yemin et. Arkadaşlar bugün de rezil olduk. Yani direkt vur öldürdü. Nasıl vurdu lan bana öyle o? Lan sen bittin oğlum. Farkında değilsin herhalde sen kime vurduğunu. İlk önce şunu ayarlasam abi. Ya nereye kaçıyorsun ya? Abi parkur player yapmam lazım. Pro parkur player. İsmim Batuhan Pro ise yaparım. Uy tamam yapılıyor. Gel lan gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hile. Tek nasıl atıyorsun lan sen bana? Aa şurası da büyümüş arkadaşlar. Nerede bu? Tek atıyor ya. Gel gel. Hayırdır oğlum? Kime bakmıştı? Ya oğlum bak. Sinir etme ya. Gel lan. Gel oğlum gel. Şurada vurmak daha iyi arkadaşlar. Hı. Yat aşağı. Üç tane demir verdi. Çok kötü. Neyse arkadaşlar yani. Bugünlük bu kadar mı olsa? Arkadaşlar ben birazcık maden mi yapacağım? O zaman bunu niye yaptık ya? Şöyle abi ekmek. Ya şu ne ya? Ramazan Ramazan tam ya. Kapıyı da çalalım ya. Boş boşuna şey harcamayız. Buradan gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha nereye gidiyoruz daha ya? Şöyle. Şunu ısıtma. Şunu da koy. Şunu al. Tamam. Şimdi gidiyorum arkadaşlar.
O şuradaki şey, şeyleri de almıyorum. Balya balya balya. Allah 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 Allah. Ya kürem yok. Aa bak bak bunlar pişmiş ya. Alsam mı? Yok ya, uzatmayacağım videoyu. Şöyle kestik hepsini. Şu envanterimi bir düzenleyeyim abi. Baksanıza arkadaşlar, hepsini yükledim. Şunu şuraya. Yanımda şey var. Ee, denizde yüzen birisi var ya. Hı, aynen doğru bilmiş. Arkadaşlar gidiyorum. <gasps> Balya balya balya. Gitmiyorum gitmiyorum. Bu köy sana ya. Yemek gitti yalnız şey yaptım. Arkadaşlar bu arada seri yapacağım bunu. Bunu da aklınızda kalsın. Balya of be. Yani arkadaşlar yani hiç acıkmayacağız böyle olursa hiç. Aa ölüyoruz değil mi? Ölünce de şey gidiyor. Açlık sorunu. Ee abi. Bu kaç tane balya olmuş? yirmi bir. Neyse arkadaşlar yani. Gidelim ya. Geçelim. Aynen gidelim. Şöyle. Böyle adım arkadaşlar hepsini. Şöyle gidelim uzaklara. Bir tane köy daha bulursam şey. Videoyu kapatacağım. Orada devam ederim ama. Şöyle uzaklara gidelim. Piramit bulmam yok mu diyeceğim de çöl yok ya. Çöl olsa çıkar belki de. Ya ben taş şey kasacaktım ya. Neyse arkadaşlar öbür bölüm yani ma maden yaparız ya. Aynen maden yaparız. Öyle devam eder günümüz. Böyle şurası maden iyi mi? Tamam arkadaşlar yani burada videonun sonuna gelelim. Yani bu kadar şeyle <laughs> baksanıza ip koysun ya. Yani bu kadar şey yaptım. Yani videonun sonuna gelelim. Daha fazla video gelmesi için like like'a basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de Nonolive'dan bazenleri şey yapıyorum. Yayınlar. Oraya da gelebilirsiniz yani. E, Nonolive'imizi de Batuhan Aydıncı. Takip ederseniz sevinirim. Yani abone olursanız daha çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada zombi sesi geldi buradan. Yani çok zor. Neyse arkadaşlar uzatmadan videoyu kapatalım. Görüşürüz. Bay bay.